Arkadaşlar bu yapay depremi tabi yıllardan beri söyledik. En son yani kayıtlara geçecek şekilde 2020'nin Mart ayında bir tweet attık. O tweet de tabi Twitter'da yok. <laughs> Böyle de bir enteresan durum var. Ama Allah'tan kapatılan hesabımızda vardı. Instagram hesabında ve şu anda kullandığımız hesapta da var. Yani o tweet'i attıktan sonra 3 Mart olması lazım. 3 Mart 2020'de ekran görüntüsünü almışız. 3 Mart veya 4 Mart 2020'de Instagram sayfamıza, bu yedek hesapta o zaman. Ana hesabımız bu değildi. Yedek hesabımıza ve ana hesabımıza yüklemişiz. Yani şu kullanmış olduğumuz Instagram sayfasının en altına doğru gidildiği zaman resimlerde o tweet görülüyor. 2020'nin Mart ayına ait. Evet. Şimdi bunun gibi daha önce çokça söylediğimiz, yazdığımız şeyler var. Birçoğu dediğimiz gibi yok. Burada değerli arkadaşlar en son olanı burada iki tane yapay depremin olacağına ve bir değil iki tane olacak yapay deprem diye bunu yazmışız. Tabii depremin olduğu 6 Şubat 2023 değil mi? O zaman bu paylaşım hızlı bir şekilde yayılınca bizi tanıyan insanların çoğu o zaman tanıdı. Yani şu andaki takipçilerimizin pek çoğu o deprem zamanı tanıdı. Neden? Çünkü 3 yıl önce bunun olacağı zaten yazılmış. Adam bunu paylaşmış. O zaman hatta bir de canlı yayın yapmış idik bir gazeteciyle. Gazeteci ısrarla sormuştu ya bunu siz nasıl biliyorsunuz, <laughs> nereden biliyorsunuz diye. Bunları ifade ettik. Aslında şöyle, Twitter'da yazmış olduğumuz yazılara, özellikle 2020'de zannedersem bu konuları çokça yazdık. Oraya bakarsanız neler olabileceğini, neler yaşanabileceğini de oradan okuyabilirsiniz. Ve dahi şu biz öyle uygun gördük kitaplarımızda. Gerçi birinci cildi çıktı da daha 3 cilt daha çıkacak inşallah. Onlarda da aynı. Yaşanabilecek pek çok şey yazmışız. Zaten yaşandığını da gördük. Bundan sonraki pek çok şeyi de yazmışız.